E S G'yi anlamak karmaşık gelebilir. Ancak günümüzün kurumsal ortamında yön bulmak için oldukça önemlidir. E S G, diğer adıyla Ç S Y, sürdürülebilir iş uygulamalarını şekillendiren üç temel unsur olan çevresel, sosyal ve yönetişim kavramlarını ifade eder. Şirketler, şeffaflığı teşvik etmek ve sürdürülebilirliğe olan bağlılıklarını göstermek için E S G raporları yayınlamaktadır. Çevresel boyut, enerji yönetimi ve atık azaltma dahil olmak üzere şirketlerin gezegene karşı olan sorumluluklarına odaklanır. Sosyal faktörler, bir şirketin kültürü, çeşitliliği ve toplum katılımını nasıl teşvik ettiğini vurgulayarak çalışan ilişkilerini ve itibarını etkiler. Yönetişim, kurumsal liderlik, hesap verebilirlik ve etik karar alma süreçlerini yatırımcı güvenini etkileyen kilit unsurlar olarak tanımlar. Sağlam bir E S G stratejisi oluşturmak, sürdürülebilirlik hedeflerinde birleşmiş çeşitli paydaşlardan oluşan bir ekiple başlar. Benzer şirketlerin E S G raporlarının araştırılması, kıyaslama ölçütlerinin belirlenmesine ve kuruluşunuz için temel ölçütlerin tespit edilmesine yardımcı olur. İç ve dış paydaşlarla iletişim kurmak, bir şirketin öncelikli konularını belirlemesine ve anlamlı ölçütlerle raporlama yaklaşımını geliştirmesine olanak tanır. Teknoloji, veri yönetimini ve uyum takibini basitleştiren araçlar sunarak E S G raporlamasının geliştirilmesinde çok önemli bir rol oynamaktadır. E S G raporlaması, çevresel etki, sosyal sorumluluk ve yönetişim uygulamalarına ilişkin şeffaflık ilkesi etrafında döner. Yatırımcılar, riskleri en aza indirmek ve sürdürülebilir yatırım fırsatlarını belirlemek için E S G raporlarına giderek daha fazla güvenmektedir. Bir şirketin çevresel, sosyal ve yönetişim faktörleri karşısındaki riskini sayısal olarak ortaya koyan E S G puanlarını anlamak şirketler için oldukça önemlidir. Derecelendirme kuruluşları E S G puanlamada farklı ölçütler kullanır. Bu nedenle E S G skoru değerlendirirken ilgili kuruluşun derecelendirme metodolojisi dikkate alınmalıdır. E S G raporlamasında şeffaflık, paydaşların güvenini artırarak şirketlerin sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşmasına yardımcı olurken şirket değerini de artırır. Kurumsal dünya hızla gelişirken şirketler de çevresel, sosyal ve ekonomik hesap verebilirlik için artan taleplere uyum sağlamalıdır. C R I eğitimli raporlama uzmanlarımızla E S G raporlama sürecinizin sorunsuz ve verimli bir şekilde işlemesini sağlamak için yanınızdayız. E S G raporlaması hakkında daha fazla bilgi edinmek için info et alarnova nokta com adresinden bize ulaşın.